Evcil dostum garip hareketler yapıyor. Bu bir problem mi? Bu videoyu izleyerek sokak hayvanlarına destek olabilirsiniz. Çünkü bu videodan elde edilen tüm gelirler onlar için bağışlanacaktır. Eğer size yardımcı olmak isterseniz yorumlara sadece mama yazmanız yeterlidir. Evcil dostunuzun normalden fazla ses çıkarması veya farklı sesler çıkarması bu bir yardım çığlığı olabilir. Lütfen onun hareketlerini düzenli bir şekilde izleyelim. Bu videonun devamı YouTube kanalımızda. Bizi takip ederek daha fazla faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Evcil dostlarımızı her zaman mutlu görmek isteriz. Bu bizim en büyük amaçlarımızdan biri. Ama evcil dostlarımız bazen stresli, üzüntülü, morali bozuk durumları olabiliyor. Maalesef ki onlarla tam olarak iletişim kuramadığımız için onlar da beden dilleriyle bunu anlatıyor. Peki nasıl? Normalden fazla ses çıkarmaları, farklı ses çıkarmaları, sizi bir yere çağırmaları, bu bir nevi beden dili işaretidir. Daha sert beden dili işaretleri de vardır. Mesela bunlar kum kabına değil de dışarıya tuvaletini yapmak. Bu size bir neden söyler. Çünkü şunu düşünür. Sen beni strese sokuyorsan ben de seni strese sokacağım gibi. Kısaca beden dillerini böyle özetleyebiliriz. Daha ayrıntılı olacak şekilde özetleyecek olursak, sessiz çığlık. Şöyle ki ufaklıkların bir rutin olması gerekiyor. Atıyorum mamayı 3'e bölüyorsanız sabah, öğlen, akşam şeklinde. Eğer bu rutini bozarsanız ufaklık strese girebilir. Yani rutin bozmadan dolayı bu da size farklı dönüşler olacaktır. O yüzden evcil dostunuzun kesinlikle ama kesinlikle bu rutin olmasına dikkat edin. Şöyle ki kediler kendini temizleyen canlılardır. Ancak fazla temizlemek problemdir. Kendilerini fazla yalama kedilerde ve köpeklerde, köpeklerde daha çok parmaklarını yalar. Veya tüy yolmak, bu bir stres kaynağıdır. İnsanlarda da vardır. Kendilerini çok fazla kaşırlar. Bu aslında biraz fizyolojik değil, psikolojik bir probleme girer. Aslında bunun altında da stres problemleri yatmaktadır. Evcil dostlarda ani korkular ve geri çekilmeler problemdir. Mesela çok fazla yanınıza gelirken birden gelmemesi gibi problemler bunun bir psikolojik problem olduğunu düşünebiliriz. Bir travma, bir korkuya neden olmuş olabilir. Şöyle ki kediniz normalde göre çok fazla pati atıyorsa, köpeğiniz hırlıyorsa bu bir agresifleşmedir. Agresifleşme normalde olmayan canlılarda sonradan oluyorsa bunun bir nedeni vardır. Stres olur, travma olur, ani bir değişiklik olur. Bunlar problem oluşturabilir. Şöyle ki evcil dostunuz, kediniz veya köpeğinizin tuvalet eğitimi var ama buna rağmen sizin istemediğiniz yerlere tuvaletini yapıyor. Bu da bir nevi aslında sizle iletişim kurma yeridir. Şöyle ki stres olduğu zaman size bu mesajı aktarmak için farklı tuvalet rutinleri oluşturur. Sırf stres olduğu ve size bunu iletmek istediği için. Şöyle ki onlarda da bir uyku düzeni vardır. Belirli saatlerde uyur ve uyanırlar. Eğer ufaklık bir stres altındaysa, bir problemi varsa bu uyku düzeni de değişir. Gece aktif, gündüz pasif olmaya yanaşır ve açık konuşmak gerekirse gece aktif olması size uykusuzluk olarak geri döner. Çünkü evcil dostunuz kedi ya köpek olması hiç önemli değil. Gece hareket etmesi sizin uykunuzun bölünmesine ya da hiç uyumamanıza sebep olur. Ki birçok hasta sahibi bundan fazlasıyla şikayet ediyor. Bunu şuradan çıkarabiliriz. Yani evcil dostunuz bir stres altındaysa gece sizi rahat bırakmama ihtimali oldukça yüksektir. Şöyle ki kesinlikle onların beden dilini okumamız lazım. Peki nasıl okuyacağız hocam? Aslında normali bilip anormale karşı bir önlem alınması gerekiyor. Zaten bir süre 3 ay, 6 ay, bir sene zaman geçirince ya bu ufaklık bunu yapmazdı diyeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden bunun üzerine düşelim. Kesinlikle stres olduğunu fark ettiğiniz zaman ona ufak sürprizler yapın. Ufak hediyeler verin. Antistres ürünleri verin. Antistres ürünleri çok önemli. Normal dönemde bile verilebilir. Onunla biraz fazla vakit geçirin. Yani onun stresli döneminde onun stresini almaya gayret edin. Bir insandaki gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle düzenli olarak oyun. Bu çok önemli. Zaman geçirin. Rutinleri bozulduysa rutinleri oluşturun. Uyku düzenini oluşturun. Bu da onun stresini atması için çok önemli faktörlerden biridir. Gerekirse güvendiğiniz, tabii ki benim gibi bir veteriner hekimden de fikir alabilirsiniz. Hocam ufaklık stres oldu. Neler yapabiliriz? Neden stres olmuş olabilir? Nasıl bir yol izleriz? Bize bir plan çıkarabilir misiniz gibi güvendiğiniz bir veteriner hekime de bunu danışarak güvenli bir yol izleyebilirsiniz. Bu açık konuşmak gerekirse biraz meşakkatli, zor bir durum ama içinden çıkılmayacak bir durum değil. Çünkü biz zor neler atlattık birlikte de, değil mi? O yüzden içinizi ferah tutun. Kafanıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Konunuz hakkında da videolar çekebilirim. İçinizi ferah tutun.